Devran Onur kanalından herkese merhaba.
Devran ve Onur kanalından herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün ne yapıyoruz? Ne açıyoruz? Bakın. Brawl Stars'ların söyleyemedim. Brawl Stars'ın efsane serisi otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaraları.
Star. Evet. Numaraları var. Anne biraz yurt dışından geldiği için kelimelerde.
Evet var. <laughs> Kaç tane kartımız vardı burada?
on dokuz.
yirmi, on dokuz, yirmi tane kartımız var burada.
Şöyle aslında arkadaşlar deneme yaptık. Bu kartlar eğer beğeni gelirse bunların kırk, kırk bir ve kırk ikinci serilerinin sipariş verdik kutu olarak.
Ve dört yüz tane kart aldık.
Onların da açılımını yapacağız. dört yüz tane kart.
dört yüz tane kart açılımı yapacağız.
Arkadaşlar eğer izlerseniz, beğeni de atarsanız dört yüz tane kart
Eğer
Bir de Piper.
yakında.
bu videoya çok güzel bir beğeni gelirse dört yüz kartı açacağız Brawl Stars'ları.
Çok uzak, uzak değil. Evet, bunu denemek için yaptık.
Arkadaşlar.
O zaman şöyle dağıtıyorum hemen.
Şu da var. Şu kadar kartımız var. kırk tane var arkadaşlar. Diğeri dört yüz tane olacak.
Arkadaşlar. Bakın benim rozetim var. Brawl Stars'lı.
Rozet çok güzel ama. Ne zaman almıştın sen bunu?
Ege'nin doğum gününde.
Ege'nin doğum gününde almıştın. Bu arada arkadaşlar kartlarımız az. Sizi sıkmak istemiyoruz. kırk tane var. Onları göz...
kırk tane yok.
Kart daha kaç tane?
yirmi tane var.
Ama onlar ikili. kırk tane var.
Ha, ikiden tamam.
kırk tane var.
Böyle şu şekilde yirmi tane var.
Evet. yirmi tane var. kırk tane yani.
O zaman açabilirsiniz çocuklar.
kırk adet.
Hadi bakalım. Ben de ilk defa göreceğim bunları.
Bunlar benim mi?
Nasıl bir kart olduklarını bilmiyorum.
Bu kartları açtıktan sonra arkadaşlar futbolcu kartlarımız var. Onları da hemen göstermek istiyorum size. Çok hızlı geçeceğiz. Bunları da göstereceğim. Sizin de futbolcu kartlarınız vardır muhtemelen. Bakın.
Arkadaşlar benim...
Şöyle.
Hayır yapma.
Bir saniye. Ama böyle güzel oldu bak.
Hayır şimdi aynısını tekrar yap.
Tamam, toplayalım tekrar şöyle.
Bu ne biçim?
Olmadı mı?
İstersen ben açayım, sen.
Kartları açmaya devam ediyoruz bu arada.
Evet.
Neler çıktı? Göstermek ister misiniz?
Onur göster bakalım neler
Kimler çıktı?
Ben de bir
çıktı.
Onur.
bunlar çıktı.
Kim?
Bunlar. Bak ben de arkadaşlar kim arkasında.
Çıktı.
Bence isimlerini bir bakalım. Bir ver bakalım kimler çıkmış.
Şöyle.
Şöyle bir bakalım. Ki şöyle bir bakalım.
Bir de bunlar çıktı.
Ben de çok merak ediyorum. Kim çıkmış?
Bir de bunlar çıktı.
Barley. Barley çıkmış.
Barley Nita var orada.
Barley. Başka ne var?
Yani ben pek Brawl Stars karakterlerini bilmiyorum ama öğreneceğiz bunlarla birlikte biz de.
Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var?
Ya baba fırfırı kapatın. Yine.
Edgar var.
Bu yine çok bunlardan aynı var.
Edgar. Edgar var.
Bakın bunlardan aynı var.
Tamam.
Aynı da.
İki tane aynı mı çıktı?
Billy.
Hayır üç tane aynı çıktı. Bak onlara.
Bunlar da öyle bir bantlamışlar ki çok zor açması.
Biz çıkanlara bakalım bu arada.
Biz çıkanları gösterelim.
Bakalım.
Ben açayım çünkü zor açılıyor.
Gene var. Gene. Gene.
Arkadaşlar ben en son size sürpriz gösterdim.
Başka ne varmış? Leon varmış. Bunlar yeni serisi ha.
Al bakalım.
Ha bunlar da Frank var.
Anne çok.
Oo, Bo var. Bu Bo'yu çok seviyorum ben.
Ve yine Leon var. Gen var. Gen var.
Ben ya benimkileri al.
Al bakalım.
Leon hep aynı mı çıktı bunda? Bel var. Ha şu farklı.
Arkadaşlar arkadaşlar en son size sürpriz kart göstereceğim.
Pam. Pam var. En son
Size sürpriz kart göstereceğim.
en son bir sürpriz kartımız varmış arkadaşlar.
Sürpriz kart mı?
O neymiş acaba?
Söyleyeyim mi?
Söyleme, sürpriz olsun o zaman.
En son gelecekmiş.
Onur'unkular bunlar. Bakalım.
Onur'un Bo var.
Peki aynı çıktı mı hiç?
Frank var. Biraz aynı çıktı gibi geldi.
Hepsi aynı mı? Dur bakalım.
Ama şöyle Barley var. Bakalım Onur'da neler çıktı? Devran'da neler çıktı?
Bak bunlar aynı.
Ben en son göstereceğim.
En son göstereceksin.
Şöyle bunlar aynı. Şunlar aynı. Hop. Peki biz dört yüz kart aldık.
Peki bu...
dört yüz kart aldık ya, onlar da aynı çıkacak mı böyle acaba?
Ha, onu söyleyecektim. Şimdi biz bu dört yüz kart aldık ya, ben de onu söyleyecektim. İşte kırk seri, kırk bir Onur, kırk iki var. Bunların içinde de aynısı çıkar mı Onur? Çıkmaz.
Kal bence.
Çıkar mı sence?
Çıkar mı?
Bak Onur bir karttan dört tane aynı şey var.
Onur'un gözü.
Oo, gözü daldı. Onur.
Onur, dünyaya dön.
<laughs> Bak bundan dört tane aynı çıktı Onur'dan.
Buradayız biz. <laughs> Evet gördüm. Arkadaşlara da gösterdim.
Şundan iki tane var. Aynı.
Onur Devran'da.
Aa, bende de bu, bu zombi var.
Çıktı mı sende de?
İnşallah o gelen serilerde olmaz.
Açmana yardım edeyim mi paketi?
Yok.
Paketleri açmana yardım edebilirim. Biraz bantlamışlar ya.
Bu paket açmak da var ya. Uf.
Yok, ben bir sürü
Futbolcu kartlarımız da burada.
Onur bunları ayırmamızı ister misin?
Anne, ben ne yaptım?
Evet ayıralım.
Burada şimdi Arda Turan'ı bulabilir miyiz acaba?
Şöyle.
Arda Güler'i. Kim bakalım.
Arda Güler'i asla bulamazsınız.
Bir çık.
Arda Güler bende. Ya
Şans sende mi?
Sende mi? Onur'da değil miydi Arda Güler?
Arda Güler ya bende ya ben Onur'da. Çünkü Arda Güler'i galiba Onur bir keresinde bende.
Hmm. Neymar.
Neymar iyi.
Kimmiş o?
Neymar.
Kim?
Neymar.
Neymar.
Neymar dedi. Neymar. Neymar.
Neymar.
Neymar.
Neymar.
Neymar.
Aç, yardım edeyim mi Devrancığım? Yırtma istersen.
Şurada yardım et.
Tamam.
Bu kim?
Birazcık bantlamışlar.
Messi yok mu Messi?
Al ben sana vereyim, sen aç istersen.
Messi. Hayır ben aç.
Messi. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Onur'un formasını görüyor musunuz?
Ben
Şöyle dön bakayım arkaya Onur. Arkaya dön bakalım. Arkadaşlar da görsün.
Messi'nin yeni forması arkadaşlar.
bende de Arda Güler'in forması var arkadaşlar.
Wow. İn, Internasyonel'e gitmişti Messi. Onun yeni forması. Çok güzel, çok beğendik.
Şöyle yap bakayım.
Peki Devran, senin formanda kim var? Real Madrid'in forması.
Arda Güler.
Dön bakalım.
Dön bakayım arkana. Dön arkana.
Geliyor. Wow. Dik. Dik dur dik.
Dik dur, dik dur. Dön arkana, dön arkana.
Forma numarasını da görelim. yirmi dört numarayla Arda Güler. Forman çok güzelmiş.
Çöpler de bende birikti.
Çöpler annede.
Çöpler anne de.
Evet.
Sen hazır mısın? Şu kartları görelim mi artık?
Ay.
Biraz zor yapıştırmışlar. Üst üste koyabilirsin. Bak Devran'da da aynıları çıktı. Ama bunlar da Onur'da yok galiba.
Yok, Bul var, Bibi var, Bibi.
Bakayım. Bibi var, Bul var.
Bibi var.
Onlar da Onur'da yoktu mesela.
Başka ne var? Başka var mı değişik?
Şöyle koysan biz de bakabiliriz. Şöyle bak.
Ama o zaman
Bul var.
Şekilde.
Bu iki taneden var.
karışır.
Karışmıyor. Şöyle üst üste koyalım.
Bu.
Karışır.
Onur'unkiler bu tarafta.
Bibi. Bul.
Karışırsa sonra
Bunların oyunları da var biliyor musun?
Olabilir. Bu kartlarla oyun da oynanılıyor sanırım ama ben nasıl, nasıl oynadığını bilmiyorum.
Tabii tabii oyun. Sen biliyor musun oyunlarını Onur? Devran.
bu çıktı.
Bak bir tane daha.
Devran, Onur oyunlarını biliyor musunuz bunları? Sen biliyor musun Onur?
Sen biliyor musun? Ben bilmem.
Anne niye bunları
Bilmiyor musun?
<laughs>
ayrı biliyorum.
<laughs> Ben bilmem.
Duvara, duvara atıyoruz. Ben böyle
Tamam koy.
Aa, gel onu gösterelim be. Siz şu kartları bitirdiniz mi?
Bitiriyoruz. Bakıyoruz neler çıktı diye.
Bak arkadaşlara bir şey göstereceğim şimdi.
Tamam.
Ben de alayım. Geleyim mi? Bekle.
Ama Brawl Stars kartlarını al sen de.
Bakın.
Versene bana. Arkadaşlara o oyunu göstereceğim. Bak Onur gösterdi.
Oyun bakın.
İki tane versen yeter.
Tamam.
Ay iki tane bende var.
Tamam. Şimdi böyle bir arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bak oyun şöyle. Değişik bir oyun, tamam mı? Dik dik olacak. Bir tane duvarda yer belirliyorsunuz. Şu şekilde bırakıyorsunuz. Yere düşüyor. Bu kartlar üst üste gelirse kimin attığı kart üst üste gelirse o kazanıyor. Bak mesela Onur attı, dağıldı. Ben atıyorum. Bırak.
Ben
Şimdi üst üste geldi. Gördünüz mü? O zaman bu kartlar benim oldu.
bu kartlarda
Evet. Böyle futbolcu kartlarla da oynanır. Bu kartlarla da oynanır. MyClub kartlarıyla da oynanır.
yeni söyledim sana.
Söylemedim. Devranı biraz sakinleştirdikten sonra kaldı mı?
Peki bir şey söyleyeceğim. Burada karakter gücü diye bir şey var mı acaba? Yani değil mi?
Karakter güçleri var. Bak futbolcu kartlarında da var. Bu Brawl Stars kartlarında da var.
Mesela bunda beş yüz seksen iki yani burada ama bunlar da var yani burada da da sayılar var.
beş yüz seksen. Bak. Evet onlar bak e, şu dört yüz seksen diyor ya.
Hangisi bilmiyorum. Evet.
Mesela senin kartında eğer üç yüz gibi bir sayı olduğunda bunun gücü daha fazla mesela.
He.
Aynısı futbolcu kartlarında da var bak.
O zaman şu çok güçlü değil mesela mı?
Gibi. O mesela güçlü değil.
Evet.
Mesela futbol
Bak bu çok güçlü anne, bak sarı bak.
mesela futbolcu kartlarını da göstereceğim ben.
Bakabilir miyim bir?
doksan var.
Mesela bunda
Evet.
Dok.
hepsinin puanları da değişik mesela.
Bu da galiba güçlü.
Hayır bu da güçlü.
Bunda futbolcu kartlarına bakın.
Bu da güçlü.
Bunda seksen üç var.
Aa şu daha güçlü bak. Bu daha güçlü galiba.
Bunda mesela doksan altı var.
Bakayım anneciğim.
Bu da güçlü.
Şuna da bakalım. Aa Onur bu da çok güçlü bak.
Ronaldo'da kaç var? Bakın arkadaşlar Ronaldo doksan beş güç var. Mesela Neymar'da kaç var?
Bak şu an en güçlüsü bu.
doksan yedi güç var.
Şunun güçlüsü.
Mesela futbolcu kartlarında biliyorsunuz.
Şu.
Şu ne yapıyor?
Ama Brawl Stars kartlarında da var aynısı.
Dur şuraya düştü bir saniye.
Görüyorsunuz puanlarını.
O ne yapıyor?
Siz zaten daha iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şey söylemek istiyorum.
Bakın Onur'daki puanlara bakın hemen şöyle.
Bakalım.
Bunlar yüksek puan oluyor herhalde.
Bak altı yüz yetmiş beş var.
Anne ben de bunlar iki, iki üç tane çıktı.
Ee, orta
Bir de ne var? Hayır altı yüz yetmiş beş değil ya.
Yok, ortadaki puan da olabilir.
Bence o onu diyorum ya işte ortadaki puanlar bayağı yüksekli.
Ortadaki puan da olabilir. Arkadaşlar bu arada şey söylemek istiyorum.
Kutular nerede?
Sizin Brawl kart, Brawl Stars kartlarınız varsa yorumlara bir yazın bakalım.
Evet.
Anne.
Ne kadar kartlarınız var? Futbolcu kartlarınız varsa onları da yazın.
Bir kart daha vardı. Neydi o Devran? Onu da yazsınlar.
Ve bir şey daha istiyorum arkadaşlardan. En sevdiğiniz Brawl Stars karakterlerinizi yoruma yazın.
Benimkiler bitti.
Çünkü biz yeni yeni öğreniyoruz. En sevdiğiniz karakteri yazın.
Eh.
Bakalım kartlarımızın arasında var mı veya diğer gelecek kartlarımızın videomuzun içinde olacak mı?
Gelecek kartlarda onu arama oyununda oynarız belki.
Evet.
Bakalım yazsınlar. En sevdiğiniz karakteri yaz, yazın arkadaşlar.
Benim en sevdiğim karakter şu zombi.
Ne bu?
Zombi mi? Bakayım bir.
Bu.
Bakayım.
Yaklaştır birazcık.
Ha Bo. Ben onu sevmiyorum.
Benimki de bu.
Leon mu?
Şimdi sürprizimi, sürprizimi gösteriyorum.
Bo senin de Bo'ymuş. Ben şu Leon'u sevdim bak. Şu, şu Leon'u sevdim.
Arkadaşlar sürprizimi göstereyim mi?
Arkadaşlar sürpriz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tı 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 tı. My Club kartları.
Devran onu
Devran'ın My Club kartları var arkadaşlar. Onları da videomuzda göstermek istedik. Göster bakalım.
kendi parasıyla aldı. Çok seviyor Minecraft'ı Devran.
Evet. Şöyle uzakta oluyor ama biraz biz yakında gösterebilir misiniz rica etsem?
Bak şöyle koysak daha iyi görebilir.
Evet, My Club kartları.
Şöyle. Bakın şöyle.
Şu da var.
Bunun üstünde bir de şöyle şey var bak. Görebiliyor musun robot?
Evet.
O,
Neydi bu Devran, bu robotun adı? Sen biliyorsundur.
o robot değil ki Minecraft karakteri.
Tamam, hangisi işte biliyor musun ismini?
Bilmiyorum. Ama Steve'i biliyorum.
Böyle. He. Bak şu şekilde.
Bak koyun Suzy. <laughs> Koyun.
Koyunsuz iyi mi?
Arkası da böyle.
Devran'ın özel kartları bunlar.
Özel kartları.
on beş tane var.
Biz bile dokunamıyoruz.
Yani eğer My Club kartları da isterseniz onlarla da ilgili video çekelim.
Bende on beş tane var.
on beş tane var.
Hayır, on beşten fazla var.
yirmi tane var. Şimdi futbolcu kartları gördüğünüz gibi biraz seçim yapalım. Hadi herkes bir futbolcu kartları da seçsin.
Şöyle yapalım. Brawl Stars'ları şöyle kenara koyalım. Onur sen yanıma gel.
Brawl Stars'ları kenara alalım.
Onur gel sen yanıma.
Onlara baktık. Biraz da futbolcu kartlarında futbolcu seçelim ve puanlarına bakalım.
Messi nerede? Messi.
Sen de Brawl
Messi.
Pınar ablası.
Stars'larını kenara koy işte. Efendim.
Bakar mısın?
Nar ablası.
Pınar ablası.
<laughs> Annesi.
Arkadaşların Pınar ablası.
Bu kim? Bu kim?
Çocukların Pınar annesi. Devran, Onur ve Pınar ablanız arkadaşlar bu arada.
O Pele. Pele.
Bize kart seç. Puan bakalım.
Kart seçiyorum. Gözüm kapalı mı seçeceğim?
Evet. Gözün kapalı değil. İstediğini seç.
Kapalı ya ya zaten.
Evet. Bir tane seç.
Seçiyorum şöyle dağıttık.
Yere döktü.
Puan bakalım.
Şöyle şunu.
Kim o?
Ben bakmadan sen bak.
Martinez. Kaleci.
Ha.
Başka?
Tamam.
Sen seç bir tane.
Şunu da çevirelim.
Ben
Sen de seç bakalım.
Onur sen seç.
açık bazıları.
Onur seçtin mi?
Hadi seç.
Ha.
Bir tane daha seçiyorum ben hemen.
Dur başka.
Onur seçene kadar.
Aa!
Bakayım. Puanla bakayım.
Altın altın kartmış ama.
Kanka göz seçtim.
seksen sekiz şey e, bu kimdi?
Ben bunu seçtim.
Manchester şey Liverpool'da
Tamam.
Ben bunu aldım gözüm kapalı.
oynayan. Serdar Aziz. Onun puanı yetmiş.
Virgil van Dijk'mış bu.
Onun puanı yetmiş.
Virgil van Dijk.
Bir tane daha seçin.
Ben de ben bir tane daha seçtim.
Bakın.
Bir tane daha seçiyoruz.
Aa, Arda Güler.
Kim geliyor bak.
Arda Güler'i mi seçti?
Arda Güler seçti. Bu Onur'un kartı değil mi?
Evet, Onur'un kartları bunlar.
Arda Güler.
Arda Güler.
Onur'un kartlarında Arda Güler var.
Bak Arda Güler, Arda Güler.
Arda Güler, Arda Güler. Ama o Fenerbahçe, sen Real Madrid forması. O eski takımı. Var mı acaba yeni?
Şu da eski futbolcu
Aa, bak.
Ro Ronaldinho.
galiba. Evet.
doksan sekiz puanı varmış.
Şu.
Kim o?
Oo, onu bilemedim.
Ben
Onu bilemedim.
ben bir tane seçmeye çalışıyorum.
Şöyle. Arda Güler'i ben bulacaktım. Ne yaptın onu? Aha buradaymış. Onur al bakalım Arda Güler'i.
Buraya.
Hadi seç bakalım Devran.
Hadi seç Devran. Seç.
Oo, ben ne kadar seçmişim.
Ne kadar seçmişsin? Çok mu? Bakabilir miyim?
Seçtin mi?
Fernandez.
Ay ben ya.
Fernandez. Arkadaşlar kartlara baktık mı?
Baktık.
Puanlara baktık mı?
Valla baktık bayağı bir kart var. Hangi birine bakacağız? Çok var. Bir de Devran'ınkileri de koymadık daha buraya bile.
Ben o karışık.
Bayağı ama Brawl
Böyle birleşim.
Bak.
Stars'la futbolcu kartlarını karıştırmayalım.
Evet. Brawl
Yoksa bulamayız.
Ben kazandım.
Stars'ları buraya koyduk zaten.
Ben
Onur ne yapıyorsun orada? Oyun mu oynuyorsun? Gel gel. Gel bir gel. Göster bana bakayım kartlarını.
Devran sen kartları mı topluyorsun?
Gel otur
öyle.
Şöyle yapalım.
bakalım yanıma.
Kartları gösterdiğimize göre.
Bu Arda Güler miydi?
Aa, Arda Güler.
Evet, Onur'daydı. Gel.
Şimdi kartları da gösterdiğimize göre. Brawl Stars kartlarını gösterdik. Futbolcu kartlarını da gösterdik.
Evet.
Minecraft.
Serisi gelecek eğer beğeniler gelirse.
Minecraft kartlarını da gösterdik.
Diğer seriyi de çekeriz. De- Devran sürpriz yaptı ama. Ne yaptı?
Ne yaptı?
Michael'a gösterdi.
Minecraft'ları gösterdi.
Michael'a kartlarını gösterdi. Devran!
Normalde onlar piyasaya çıkmaz. Göstermez.
Göstermez değil mi?
Yok.
Yok, öyle saklar.
Saklar.
Çocuklar şu an kartlara kaldı.
Evet. O zaman toplamak bana düştü herhalde yine bunları.
İşleri yoğun.
Değil mi?
Şimdi bir veda edelim o zaman arkadaşlara.
Bir veda edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar. Neredeyiz?
Ne?
Heh.
O şey başka bir şey ya. Futbolcu kartından çıktı.
Bakabilir miyim?
Abi o benim.
Kimmiş o?
Thunder diye bir şey ama yani şey daha farklı bir görünüşü var.
Yok yok, o futbolcu değil.
O benim kartımdı.
Futbolcu değil.
Lucio değil mi?
Futbolcu değil o. Hayır.
Futbolcuymuş.
Ama o benim.
Mm-mm.
Benim de var.
Futbolcuymuş. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.